Biz yapabilir miyiz, edebilir miyiz diye düşünürken o bize çoktan özgüveni vermişti. Evet, yapabiliriz dedi. Bizim dergimiz dijital bir dergi ve günlük çıkıyor. Yani günlük olarak kendini yeniliyor sürekli. Bir gazete gibi tempolu, yorucu ama çok zevkli. Biz köşelerimizi gayet sağlam kalemlere emanet ettik. Ama dedik ki yazma heveslisi olan ve yazmayı seven insanlar da var. Fakat onlar öykülerini, şiirlerini nerede yayınlayacaklar? Biz dedik ki bize gelin. Ve geldiler. Her gün, hemen hemen her gün yaklaşık 14-15 eseri elimizden geçirip, edite edip onu basına hazırlıyoruz. Bu gayreti de temel gönüllülük esası üzerine yapıyoruz. Ben genel yayın yönetmeni olarak Yazı İşleri Müdürü Serhan Poyraz'ı size tanıtmak isterim. Kendisi son derece ölçüsü içerisinde edebi eserleri dikte ediyor, redaksiyon yapıyor ve edite ediyor. Editör arkadaşlarım da bu gece burada. Sayın Ümmü Gülsüm Has Yıldırım, hoş geldiniz. Sayın Dilek Tuna Memişoğlu ve Nevin Hanım Bahtişem, hoş geldiniz. Biz bir ekibiz ve mutfakta çalışıyoruz. O yüzden pek ortada gözükmeyiz. Biz arkada emek verenlerdeniz. Ortada olan, yani görselliği önemsediğimiz arkadaşlarımızın çabası da takdire şayandır. Onları da tebrik ediyoruz. Ve daha sonra dergimizi için bir öykü yarışması düzenleyelim deyince biz de dedik ki acaba yapabilecek miyiz? Yine böyle söyledik. Sami Bey dedi ki yaparsınız. Yedincisini yaptığımız öykü yarışmamız bugüne geldi. 153 öykünün katıldığı öykü yarışmamıza Azerbaycan'dan ve yurt dışından da öyküler gelmeye başladı. Öyküleri seçerken titizlikle ve yorumlarken de heyecan içerisindeydik. Ve nihayet bu geceyi düzenleyebilmek imkanı da sağladık. En az dereceye girenler kadar kıvançlı ve mutluyuz. Bu heyecanı da bizi paylaştığınız için sizlere de teşekkür ediyoruz.
Edebiyat gelişmesi için elbette ki yarışmaların da değeri var. Hani işte birinci, ikinci, üçüncü doğrudur. Ama diyoruz ki bazı öyküler de mahzun mahzun bize bakıyordu. Ya keşke bunlar da alabilseydik diye düşündük. O zaman jürinin hazırladığı özel bir seçkiyle de bu sene Sayıklamalar isimli öykü kitabını çıkarmayı ve geceye yetiştirmeyi de başardık. Biz gücümüzü kendi öz değerlerimizden alarak ilerlemeye devam ediyoruz. Bir kurum, bir şahıs ya da bir fikir eğer köklerinden gücünü alıyorsa o efsaneleşir. Eğer samimi ise de unutulmaz. Günler gelir geçer ama samimi hiçbir hareket unutulmaz. Biz samimiyetimizle yolumuza devam ediyoruz ve diyoruz ki her şey Türk Edebiyatı için. Teşekkür ederim. Ayrıca bize bu imkanı sağlayan Küçükçekmece Belediye Başkanı Sayın Kemal Çebi'ye de teşekkürlerimi sunuyorum.
Açış konuşmasından ötürü Truva Edebiyat Dergisi Genel Yayın Yönetmeni Ayfer Güney Hanım'a teşekkür ediyoruz. Edebiyatımızın köklerinden bahsetti, gelecekten bahsetti. Tıpkı edebiyatımızın mihenk taşlarından olan Yahya Kemal'in dediği gibi ne harabi ne harabatiyim, kökü mazide olan atiyim. Evet, kökü mazide olan atileriz. Bizler geleceğiz ve Truva Edebiyat Dergisi de geleceğe notlar düşmeye, mesajlar göndermeye, geleceği inşa etmeye devam ediyor.